Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün hep beraber yine Brawl Stars oynuyoruz ve birinci defa kanalımda yüzümü gösteriyorum. Facecam yani. Cezalı olduğu için yüzümü gösterdim. Limon cezalı. Limonlar bayağı tatlı değilsem yalan yani, çok. Bir tane tattım da çok kötü. Başlayalım, kimler aktifmiş? Ben girdim, herkes millet oyuna girmeye başladı. Ee, hangisini oynayayım yani, yemek istemiyorum açıkçası. Ekşiyle aram pek yok. Ben Colt oynayacağım ya. Colt. Bu arada arkadaşlar ben bilgilendirmemi yapayım. Ee, dışarıya çıkmayın. Gerçekten bu okulların tatili sırf yani e, Türkiye'mizden virüs gitsin diye dışarı çıkmayın. Şu virüs gitsin sonra da dışarı çıkabilirsiniz yani, onda sıkıntı yok. Ama şimdilik çıkmayın. Gerçekten hem kendiniz hem de diğer diğer insanları düşünün. Kendiniz tehlikede değilsiniz bile. O virüsü sen atlatırsın ama diğer insanları bulaştırırsan. Böyle düşünün biraz. Ee, ben hiç e, dışarı çıkmıyorum. Sizin de çıkmamanızı öneriyorum ve bunu yani çıkmamanız da lazım. Ve arkadaşlar bu videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Da ben bir şey... Oğlum ben normal Colt girmişim. Haydut'u çok seviyorum da alamamışım. Kameraya bu parmağım değiyor galiba. Çünkü nişan şeyi orada. Bu çalıda birisi var ha. Diyeyim ben size ha. Oralarda birileri var. Oo, Tara. Ben de Tara'yı çok istiyorum ya. Burada bir dövüş var. Bize Derliye. O Derliye kaldı başına. Başına kaldı. Orada bir kavga dövüş izliyoruz. Şimdi Derli Derli. Vur lan. Aha, ilk ikiye kaldım. Ben buna yakın gelemem ki. Bu büyük ihtimal beni öldürür abi. Ultimi açmam lazım. Şöyle bekleyelim.
Abi hiçbir şey yapamadım ya. Çok iyiydi Tara. Zaten e, bu ikimizin yükü aynı olsa büyük ihtimal alırdım diye düşünüyorum. Yemiyorum. Gördüğünüz gibi ikinci oldum. Kupamı aldım. Ne bibisi ya. Arkadaşlar kamerayı çekmemek e, facecam'i orada olduğu için seç dedim yani. Hmm. Hadi bir Pam oynayalım. Tara'yı çok istiyorum arkadaşlar. Şu an Mortis'le Mortis'i veririm. Tara'yı alırım yani. O kadar dereceye geldim. Spike'ı bile verebilirim. Çünkü Mortis'i çok... Ay, Tara'yı çok istiyor. Ben. Aslında şu an bana çıkmayan tüm karakterleri seviyorum. Çünkü Jack falan iyi karakterler valla. Bayağı iyi karakterler hatta. Şu Jack'e bakın. Zıpla hopla çekirge. <laughs> Oo, aldık. Abi ben şu Mortis'e <laughs> beleş kutu alıyoruz böyle. Abi ya iyi kaçtım. Oo. Bro. Hero. Aa aldı. Sağ ol bro. Çok proymuşsun. Abi Jack bastı. Aldılar mister P. Kill it. Dokuzuncu. Oha. Daha çok kişi varmış. Daha şimdi fark ettim. Ultisini kullanmasa alırdım. Neredeler ya? Aha. Bro. Aha. Mükemmel. Şu an galiba yeni yemeyeceğim. Mükemmel. Abi. Abi Jack de orada Pam sıkıştırdı. Öf ya. Ve artık alıyoruz. Abi ben bunu böyle rahat yiyemem. Ahmet'e bakalım kaç kupa olmuş. Ben bir de şöyle şöyle koyayım. Nasıl koysam ki? Şöyle iyi herhalde.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar limonlar. Bir tanesini aldım. Abi en büyüğünü almayayım da. Çok çekirdek var. Abi yemesem mi ya? Videoyu kapatıp falan. Oo. Oh. Çok ekşi. Diyemiyorum da. Bak ilk ısırık gözümden gözümden <laughs> gözümden yaş geldi. Oh, ilk ısırık çok fenaydı. Şimdi yerim ama. İlk ısırık çok fena. Yok abi yiyemem. Kabul etmişsinizdir diye düşünüyorum. Hadi hemen bir elle savaş topu atalım. Bale yirmi yapmak istediğim için çok alıyorum onu. Abi çok ekşi, ekşi <laughs> diyemiyorum ya. Dil dönmüyor. Oo. Bizim takım çok ağır siklet. İnternet az çekiyor. Bir daha yemek istemiyorum ya. Ne yapıyorsun ya? Şuradan gelecekler. <laughs> Ultisi boşa gitti. Sevindim. Kim aldı onu ya? Yes, bunu ben aldım. Hadi be gol. Yay, my friendo. Aldım. Au. Ama bu El Primo alır ya, onları geçirmez diye düşünüyorum.
Tamam ya, bu el bizde. Şunu ben bir salayım da. Ya başla. Run. Oh. <laughs> Ama limon faydalı yani virüse, o yüzden yerim yani dördünden. Mükemmel ulti attım. Ben mi aldım göremiyorum. Uf. Mükemmel çıkarmadım mı? Şöyle. Bul abimize pas atıyoruz. Bul abi. Hadi lan. Eh. Ve kazandık. Nasıl oluyor ya? Benim olmam lazımdı. Olsun arkadaşlar. Bu videoda da kupa kasmış bulundum. Ee, evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Virüs nedeniyle ağzıma bir tane daha atmaya kararlaştırdım. Hem de siz de biraz eğlenin diye. Atar atmaz videoyu da kapayacağım. Hadi bay bay.